Günaydın millet. Saat 5.45. Pazar sabahı Bolu Gölcük gezisine hazırlık. Birazdan yola çıkacağız. Evet, günaydın arkadaşlar. Bolu Abant gezisine gidiyorum. Günübirlik bir gezi olacak. Sabah hazırlığımızı yaptık. Kişisel bakım. Zaten dün geceden çantamı falan hazırlamıştım. Sonra montumu ayarladım, ayakkabımı ayarladım. Çünkü uzun bir yol olacak, yürüyüş yapacağız. Ve dışarıda henüz gün ağarmamış bile. 6.40'da Cevizli Bağ'da olmam gerekiyor. Otobüsle bir seyahat grup halinde. Oradan alacaklar beni. Oraya uygun ayakkabı giymeye çalıştım. Spor ayakkabı. Çünkü yürüyeceğiz. Ve ormanlık alan. Yanıma bot da alsam mı diye düşündüm ama çok fazla yük etmek istemedim kendime. Çantamı da olabildiğince ağırlığını azaltmaya çalıştım ama yine de ağır. Bir tane de montun dışında yağmurluk aldım. Yağmur gözükmüyor ama ola ki çok yağmur olursa onu da üstüne atarım. En azından çok fazla ıslanmam diye düşündüm. Evet, şimdilik böyle. İncin top oynuyor derler ya. Aynen öyle. Günaydın. Metrobüsteyim. Dünden hava durumuna bakmıştık. Yağış göstermiyordu ama şu an hafif, çok hafif seliyor İstanbul'da. Bolu'da bulutlu gösteriyordu. Umarım çok fazla yağış olmaz. Hazırlıklı olmaya çalıştım ama yine de yağış en son isteyeceğimiz şey.
Şimdi metrobüsteyim ve metrobüsü bekliyorum. İki duraklık bir metrobüs yolculuğun sonunda kısa bir yolculuk. Cevizli Bağ'dayım. Buradan alacaklar beni. Hala aydınlanmadı. Gün ağarmadı. Biraz erken geldim. Ama her zaman erken gelmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Bekliyorum.
Buyur.
Günaydın abi.
Günaydın.
Simitin yok mu?
Simit daha gelmedi abi.
Ha.
Peynirli var, patatesli, zeytinli, çikolatalı, sade. Çatal var.
Bir peynirli ver sana zahmet abi.
Vereyim abi.
Bir tane de şundan verirsen sevinirim.
Olur.
Ne kadar yapıyor ikisi?
11 lira.
Efendim?
11.
11. Bir de şundan atabiliriz.
Kanka şey mi? Bundan mevcut.
He.
Tamam hadi.
Bir de şundan at içine gitsin abi.
Dur şöyle halediver.
Ne yaptı?
16 lira abi. Buyur abi. Şöyle.
Şöyle vereyim mi sabah sabah?
Olur abi, bereket versin.
Eyvallah.
Allah bereket versin. Buyur.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Evet. Bonkör abimizden simidimizi de aldık. 15 lira verdim. 6 lira çıkmadı. Sağ olsun 1 lira için bir şey demedi. Bir yandan da WhatsApp'ta iletişime geçiyoruz. Birbirimizle irtibatı koparmamak için. Bulunduğum yerden de çok fazla uzaklaşmak istemiyorum. Bu arada gidip işte kahvaltılık bir şeyler aldım kendime. Saat 6:35, 6:40'da beni alacaklar. Birazdan canlı konum gelecek WhatsApp'tan. Onu bekliyorum bir otobüs durağında. Yanıma yiyecek birkaç bir şey aldım ama hala yiyemedim. Sanırım otobüste yemeye devam edeceğim. Evet. Alındık otobüsle. Şu anda gidiyoruz. Bolu yolundayız. İkinci durakta beni aldılar. Birkaç arkadaş daha var. Onlarla birlikte. Şimdi diğer arkadaşları alarak yola devam edeceğiz.
Yaşam düşlerdedir. Işım içimden gelir. Yani gölgem.
Şöyle bir durum var. Hani aracın aşağısındayız. İşte ben bazen ihtiyaç molası vermemiz gerekiyor. Veriyoruz. Ben kolaçan ediyorum, sizi gözlemliyorum. Herkes geldikten sonra araç bin uyarısında bulunuyorum. Birinci araç bin uyarısı, ikinci araç bin uyarısı, üçüncü araç bin uyarısında hala aşağıda olan varsa yine 20 lira ceza alıyoruz ondan, bilginiz olsun. Bu 20 liralar da bir köşede birikiyor. Bir de herkes sağındaki, solundaki, önündeki, arkasındakinden mesul. Herkes birbirini tanıyor olması lazım. Mesela bu koltukta oturan için bu koltuğun önündeki kişi, yani ben ondan mesulüm. Yanındaki kişi ondan mesul. Diğer yanındaki kişi ondan mesul. Arkasındaki kişi ondan mesul. Yani böyle bir artı çizerek düşünün. Araca bindiğimiz zaman sağımız, solumuz, önümüz, arkamız kontrol diyorum. Sağımız, solumuz, önümüz, arkamız kontrol. Eğer eksik varsa, burada oturan kişi yoksa Ethem Bey yok demeniz gerekiyor. Ethem Bey yok diyemezlerse arkadaşlar onlara da 20 lira ceza. Bu 20 liralar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra bize bazen dondurma, bazen lokum, bazen kestane şekeri. Yani gittiğimiz yöreye göre o topladığımız paralarla bir kasa oluşturuyoruz. Araca ikram olarak geri dönüyor. Yani geç kalanlar beklettikleri arkadaşlarına bir şeyler ısmarlamış oluyor. Bu kuralı hani para toplamak için değil, toplamamak, daha dakik olmak için koyduğumuzu hatırlatıyorum. Onun için zamanında gelirseniz sevinirim. Buluşma noktalarına, hareket noktalarına, hareket saatlerine.
İlk mola yerimiz. Neredeyiz bilmiyorum ama hep geçerken bu köprü gibi Burger King'i görürdüm. Burada durmak da nasip oldu. Çok mu önemli? Hayır değil. Burger King mi seviyorum? Hayır değil. Ama merak etmiştim sadece. Burada durduk. Arkadaşlar da içeri gitti. Küçük bir çay çorba yapıp yarım saat molamız var. Yarım saat sonra aracımıza dönüp gideceğiz.
Kar gibi örttün üstünü, içinde tüm çiçekler birer birer titrediler. Uykusuzluğundan belli, kafanda birikintiler teker teker döküldüler. Sen hep kendine önlemler aldın, ben kendime yasaklar koydum. Önümüzde barajlar var, bu su hiç durmaz. Bu su hiç durmaz.
Evet. Çok yaklaştık. Yarım saat sonra orada olacağız. İkinci molamızı verdik. Çünkü orada tuvalet sıkıntısı yaşayabileceğimizi söylediler. Tuvalet ihtiyacı giderme anlamında daha çok. Hani yeme içme gibi değil de. Buradaki 20 dakikalık moladan sonra da tekrar yola koyacağız. Yaklaşık yarım saat sonra da Abant Gölü'nde olacağız diye umuyoruz. Hadi bakalım. Abant'a hemen yakın otel falan da var burada. Bayağı genişçe bir alan. Güzel. Temize de benziyordu da. Yemek yiyebileceğiniz, hatta kalabileceğiniz bir yer. Bolu'ya çok yakın.
Bulunduğumuz bölge Göller Bölgesi diye geçmekte. Birçok gerçekten göl var. İrili ufaklı sayabileceğimiz ki bunlardan biz sadece iki tanesini ziyaret edeceğiz ama bir tanesinin de kenarından geçtik aslında gelirken. Sapanca Gölü'nü de gördünüz ki giderken de göreceksiniz. En büyüğü orası. Sapanca Gölü 43 kilometre karelik bir alanı kapsıyor Sapanca Gölü dostlar. İkinci sıradaki en büyük göl ise hemen bizim şimdi gideceğimiz Abant Gölü dostlar. Rakım olarak 1350 metrelik bir rakıma çıkıyorsunuz. Ve etrafı toplamda 6,5 kilometre karelik bir alan. Yani aslında yürüyerek şöyle dolaşmaya başlasak etrafında hani tam bir tur atmanız olsun olsun maksimum 45 dakika 1 saat arası bir yolculuk olur böyle yürüyerek gezdiğiniz zaman. Tabii araçla hafta sonları değil de hafta içleri geldiğiniz zaman araçla tam bir tur atabiliyorsunuz. Yani bu tarz otobüslerle. Yoksa şahsi arabanızla geldiğiniz zaman rahat bir şekilde böyle hafta sonu veya hafta içi fark etmeksizin Bir tur atabiliyorsunuz dostlar. Tektonik hareketlilikler sonucunda oluşan bir göl. Abant Gölü dostlar. Dediğim gibi böyle 6,5 kilometre karelik bir alan. Onları fotoğraflayacaksınız ki fotoğrafçılarla tura çıkmanın en sevdiğim yönlerinden birisi. Mesleğe ilk başladığım yıllarda da bir uzun bir tur, hatta 30 günlük bir tura ilk turlarımdan birisiydi fotoğrafçılarla gitmek. Sayelerinde bayağı bir takipçi kasmıştım. <laughs> Başarılı fotoğraflar çekiyorsunuz. Gerçekten işin uzmanısınız diyebiliriz. Öyle söyleyeyim. Birkaç güzel noktada fotoğraf çekeceksiniz.
Geldik ama çok doğru bir saat değil. Gölü de çok iyi çekemedik. Çünkü güneş istediğimiz gibi değil. Çok sert ve sis vardı geldiğimizde. Bakalım ne yapacağız. Evet. Dediğim gibi çok kötü bir ışık, çok kötü bir sis var. Ama şansımız diyelim. Yine de en azından temiz havasından faydalanmış olduk. Şöyle ki göstereyim size. İşte hiç memnun değilim şu an bu havadan ama yani fotoğraf açısından en azından. Yine de işte görmüş olduk. Küçük bir müze mi diyeyim? Müze de değil de. Evet, böyle değişik bir şey yapmışlar. Şimdi Gölcük'teyiz. Rotanın ikinci durağı. Hava biraz düzeldi sayılır. Yani o oraya göre çok daha iyi. Bakalım burada umarım güzel şeyler çıkar.
Ha, burada bisiklet turları için kiralık bisiklet var galiba. Evet. Ve burada da göl var. O bilinen o hani gölün ortasında gibi ev var ya. O aslında buradaymış. Ben de Abant'ta biliyordum ama orada da var ama asıl o fotoğraflardaki yer burasıymış. Evet. Ama yine sisli. Yine berrak bir hava yok. Üzücü tabii buralara kadar gelip istediğin ortamı bulamamak. Saat itibariyle de kalabalık olmuş zaten. Böyle. Uzun uğraşlar sonra Gölcük'e geldik. O meşhur evi görmeye ama yine şanssızlık. Fotoğraf işi böyle işte, kumar. Çok üzgünüm. Yani bu havada ne çekilebilir ki? Evet, buraları göstereyim. Şöyle biraz tepede bir kafe tarzı bir yer var. Dinlenip çay içmek için ideal. Onun haricinde göl manzarası. Evet, turun sonuna geldik. İstediğimiz fotoğrafları çekemedik ama yine de burayı gelip görmek, burada gezmek güzeldi. Mutluyum her şeye rağmen. Görüşürüz, hoşça kalın.